Efendim, Antalya'da bir adam yarın kıyamet kopacak diyerek bir sürücüye bıçak çekti. Sonra da panelvanını gasp etti. Film sahnelerini aratmayan takip kazayla sonlandı. Aracına kavuşan sürücü gözyaşlarına hakim olamadı.
Geldi, yarın kıyamet kopacak dedi. Benim bu arabayı almam lazım dedi.
Kıyametle tehdit etti, bıçak çekti, korkuttuğu adamın panelvanını gasp edip gitti.
Girip çıktığı yerlerle beraber otuz kilometreye yakın bir yol kat etti.
Hayatının kabusunu yaşayan Turgut Okur hem üzgün hem de çok öfkeliydi.
Var ya, ağzını burnunu. Bir arabam var lan benim.
Pes dedirten olay bu sabah Antalya'da yaşandı. Talihsiz adamın yanına yanaşan motosikletli yarın kıyamet kopacak diyerek şaşırttığı adama bıçak çekti.
Benim aracım park halindeydi. Muayenem yoktu. Geldi, ben arabayı alacağım dedi. Ben polis aradım, gelinceye kadar arabayı nasıl çalıştırdıysa çalıştırdı.
Motosikleti panelvana koyan gaspçı direksiyona geçip gaza bastı. Polisler onu otuz kilometre boyunca kovaladı.
Motosikletin de gasp olduğunu anladım. Polis beyler zaten motosikletin peşindeymiş.
Sonunda girdiği bu sokakta kaza yapınca yakalandı. Polis aracın camını tabancanın kabzasıyla kırdı.
Vay polis var.
Araç bana ait de nasıl çarptığını hiç anlamadık.
Turgut Okur o sıcak dakikalarda gözyaşlarına hakim olamadı.
Benim arabamı gasp etti ya.
Kıyamet habercisi şüpheli gözaltına alındı.